Herkese merhaba. Statik ara sınav çözümleri yapıyoruz. Şimdi de başka bir ara sınav sorularını çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru bizden ne istiyor? Şekildeki kafes sisteme uygulanmış olan dört kuvvetten oluşan iki boyutlu kuvvet sisteminin bileşkesinin tesir çizgisinin A B doğrusunu kestiği yerin A noktasına uzaklığını bulunuz. Evet, bu problemi yine Varignon teoremi yardımıyla çözeceğiz. Bileşkenin bir noktaya göre momenti, bileşenlerin momentleri toplamına eşittir. dört tane kuvvetten oluşan bir kuvvet sistemi var. Bileşenler dört tane kuvvet. Bunların toplamı da bileşke R. Evet, nereye göre moment alalım? İstediğimiz yere göre moment alabiliriz. Bileşkenin A B doğrusunu kestiği yere göre de moment alabiliriz. A noktasına, B noktasına herhangi bir noktaya göre de moment alabiliriz. Ben A noktasına göre moment almayı düşünüyorum, alacağım. Şimdi bu arada şunu da biliyoruz ki bileşkenin A noktasına göre momenti dik bileşenlerinin momentleri toplamına da eşittir. Dolayısıyla bileşkenin A noktasına göre momenti hem dik bileşenlerin A noktasına göre momentleri toplamına eşittir, hem de diğer bileşenlerin A noktasına göre momentleri toplamına eşittir. Bileşkenin A noktasına göre momentini bulmayacağım. Dik bileşenlerin momentlerini bulacağım. Sonra da diğer bileşenlerin momentlerine eşitleyeceğim. Önce dik bileşenlerin momentlerini bulalım. Bileşkeyi bileşkenin tesir çizgisinin A B doğrusunu kestiği yere getirip orada iki dik bileşene ayırıyorum. Böylece R X'in momenti olmuyor. X ve Y eksenlerini şekildeki gibi seçiyorum. R X'in momenti olmuyor. R Y'nin sadece R Y'nin momenti var. O halde R Y'yi bulmamız gerekiyor. R Y'yi bulalım. Bu arada moment için saat yönünü pozitif seçtim. Bu seçim keyfidir biliyoruz. İsteyen istediği gibi seçebilir. Bu sefer saat yönünü pozitif seçmeyi tercih ediyorum. Şimdi R Y'yi bulalım. Bu arada eksen takımını seçerken Y eksenini aşağıya doğru seçiyorum. Çünkü kuvvetlerin hepsi aşağıya doğru. Hepsinin Y bileşeni pozitif olsun diye Y eksenini böyle seçiyorum. Bu eksen takımı sol el eksen takımıdır. Şu andaki probleme göre bu eksen takımı daha uygundur. Daha çok sağ el eksen takımını kullanıyoruz biz ama bu sefer de sol el eksen takımını kullanacağız. Evet, R Y'yi bulacağız. Bütün diğer bileşenlerin Y bileşenlerini toplayacağız. dört tane kuvvet var. F bir Y, F iki Y, F üç Y, F dört Y'yi toplayacağız. Hepsi Y'ye paralel, sadece bir tanesi değil.
Y ekseniyle otuz derece açı yapıyor. iki yüz Newton'luk kuvvet. Onun da Y'ye iz düşümü iki yüz kosinüs otuz derece. R'yi buradan sekiz yüz doksan sekiz Newton buluruz. Yerine yazarsak sekiz yüz doksan sekiz x yapar. Bileşkenin momenti de buna eşittir. Şimdi de diğer bileşenlerin momentlerinin toplamını yapalım. Diğer bileşenlerin momentlerini A noktasına göre momentlerini alalım. A noktasından geçen yüz elli Newton'luk kuvvetin momenti olmaz. Diğer üç kuvvetin momenti olur. üç yüz Newton'un moment kolu dört metre. iki yüz yetmiş beş Newton'luk kuvvetin moment kolu sekiz metre. En yukarıdaki iki yüz Newton'luk kuvveti de iki dik bileşene ayırıyorum. Varignon teoreminden bir defa daha faydalanıyorum. X bileşeni moment oluşturmuyor. Y bileşeni iki yüz kosinüs otuz. Moment kolu da on iki metre. Evet, artık sağ tarafları birbirine eşitleyip buradan x'i bulabiliriz. X eşittir altı nokta bir metre bulunur. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruda ne diyor? Şekildeki gibi yüklenmiş ve mesnetlenmiş olan kafes sistemin A ve E mesnet tepkilerini hesaplayınız diyor. Burada nasıl bir sistem var elimizde? Bir ip var. Bir ucu duvara tutturulmuş, diğer ucu da C makarasından geçerek düşey olarak sekiz kilonewtonluk yükle yüklenmiş. Mesnetleri de E mesneti sabit mesnet, A mesneti tekerlekli mesnet. Böyle bir sistem. Denge problemlerinin çözümünde ilk yapılacak iş serbest cisim diyagramı çizmektir. En önemli adımdır biliyoruz. O halde serbest cisim diyagramı çizelim. Kafes sistemin dengesini inceleyeceğiz. Serbest cisim diyagramını çizelim. Makarayla birlikte göz önüne alıyoruz. Mesnetlerden ayırıyoruz. Duvarla irtibatını hayali olarak kesiyoruz. Ve kestiğimiz yerlere kuvvetleri yerleştiriyoruz. Bir kabloyu kestiğimiz zaman daima çekme kuvveti koyarız. O halde D civarında, D noktası civarında kabloyu kestik. Oraya sekiz kilonewtonluk bir çekme kuvveti yerleştiriyoruz. A mesnedi tekerlekli mesnet. Dolayısıyla dayanma yüzeyine dik bir kuvvet uygular. Tepki kuvveti uygular. Dayanma yüzeyi düşey, tepki kuvveti de yataydır. İtme yönündedir. Yani şekildeki gibi yatay ve sağa doğrudur. E mesnedi sabit mesnet herhangi bir yönde kuvvet taşıyabilir. İki dik bileşeni olabilir ve bizim problemimizde de iki dik bileşeni var. Peki bunun hangi bileşeni hangi yönde? Bunları tahmin edebilir miyiz? Evet, ederiz. Y bileşeni yukarı doğru. Çünkü sekiz kilonewtonluk düşey yük ve Y bileşeninden başka kuvvet yok. Bunların birbirine zıt yönde olması lazım.
Y bileşeni kesinlikle yukarı doğrudur. Onun yönünü kesinlikle gördük. X bileşeni de sola doğrudur. Neden? Çünkü toplam moment A'yı düşünürsek A noktasına göre momentlerin toplamının sıfır olabilmesi için sağdaki sekiz kilonewton'un momentini yukarıdaki yatay sekiz kilonewton'luk kuvvet dengeleyemez. Yukarıdaki sekiz kilonewton'un moment kolu küçük olduğu için ona yardımcı olması lazım. X bileşeninin de kesinlikle sola doğru olması lazım. Bunu gördük. Şimdi bilinmeyenleri bulmaya geçebiliriz. Bu bir genel kategori, denge kategorisi genel kategori. üç tane bağımsız denklemimiz var. Bilinmeyen sayısı da üç. O halde mesele yok. Çözebiliriz. E noktasına göre moment alıp R A'yı bulurum. E noktasına göre moment alırken artı eksi işaretiyle uğraşmıyorum. Saat yönünde olanları bir tarafa, saat yönünde ters yönde olanları bir tarafa yazıyorum. R A ile yukarıdaki yatay sekiz kilonewton aynı yönde moment oluşturur. Onları sol tarafa yazıyorum. Sağdaki düşey sekiz kilonewtonluk yük de ters yönde moment oluşturur. Onu da sağ tarafa yazıyorum. Ve buradan R A'yı on altı kilonewton buluyorum. Geçelim ikinci denkleme. Toplam F X eşittir sıfır. X'e iz düşümü olan kuvvetleri toplayıp sıfıra eşitliyoruz. R A var, X E var, sekiz kilonewtonluk kuvvet, yatay kuvvet var. Bunların toplamı sıfıra eşittir. Tabi sağa doğru olanları pozitif, sola doğru olanları negatif alarak topluyoruz. X E eşittir sekiz kilonewton bulunur. E'deki mesnet tepkisinin X bileşeni sekiz kilonewtonmuş. Y bileşeni de sekiz kilonewton. O da görülüyor zaten. Toplam F Y eşittir sıfırdan Y bileşeninin sekiz kilonewton olduğu bulunur. Geçelim üçüncü soruya. Yarım daire şeklindeki levha A'da bir küresel mafsal ve iki kablo tarafından şekildeki gibi dengede tutulmaktadır. B D ve C D kablolarında ortaya çıkan çekme kuvvetlerini bulunuz denmiş. Şimdi şekli dikkatlice inceleyecek olursak yükleme simetrik mi? Evet, simetrik. X Z düzlemi simetri düzlemi. Mesnetleme de simetrik. X Z düzlemine göre simetri var. Şekil X Z düzlemine göre simetrik. O halde kablolardaki kuvvetler de eşittir diyebiliriz. Bunu görüyoruz. Fakat biz yine de ispatlayalım. Önce serbest cisim diyagramı çizelim.
Neyin dengesini inceleyeceğiz? Ona karar verelim. Denge problemi çözüyorsak ne yapacağız? İlk önce S C D çizeceğiz. Kabloları kesiyoruz. Mesnetten ayırıyoruz. Mesnet tepkilerini ve kablo kuvvetlerini şekilde gösteriyoruz. Yük de üç yüz Newton'luk yük. Levhanın ağırlığı verilmemiş. Onu göz önüne almıyoruz. Şimdi eğer x eksenine göre moment alacak olursak, x eksenine göre momenti olan iki tane kuvvet var. T B'nin ve T C'nin Z bileşeni. Başka kuvvet yok. Bir kısmı x eksenini kesiyor, bir kısmı da paralel. Sadece bu iki kuvvet var. Bu iki kuvvet birbirine eşittir. Moment kolları da eşit çünkü. T B'nin ve T C'nin Z bileşenlerini yazacak olursak, doğrultman kosinüsünü bulup T B'yi ve T C'yi doğrultma kosinüsüyle çarpacak olursak, doğrultman kosinüslerinin aynı olduğunu görüyoruz. Z B eşittir T B çarpı üç bölü B D, Z C eşittir T C çarpı üç bölü C D. B D ve C D uzunluklarını da şekilden buluruz. Mesela B D'yi bulalım. B'den D'ye giderken X'e paralel ne kadar, Y'ye paralel ne kadar, Z'ye paralel ne kadar gittiğimize bakarız. Onların karelerinin toplamının karekökünü buluruz. X'e paralel bir metre, Y'ye paralel bir buçuk metre, Z'ye paralel üç metre gitmişiz. Yani bir metre, bir buçuk metre, üç metre. birin karesi, bir buçuğun karesi, üçün karesi, bunların karelerinin toplamının karekökü üç buçuk metre ediyormuş, eder. B D de C D'ye eşittir. Dolayısıyla T B de T C'ye eşittir. Böylece T B'nin T C'ye eşit olduğunu ispatlamış olduk. Şimdi de A noktasından geçen ve Y'ye paralel olan Y üssü eksenine göre moment alalım. Y üssü eksenine göre momenti olan üç tane kuvvet var. Z B ile Z C'nin momentleri aynı yönde, üç yüz Newton'un momenti zıt yönde. Dolayısıyla üç yüz Newton'un momentini bir tarafa, Z B ile Z C'nin momentini bir tarafa, karşı tarafa yazıyorum. Ve buradan Z B ile Z C'nin toplamının iki yüz Newton ettiğini buluyorum. Bunların toplamı iki yüz Newtonsa ve bunlar da birbirine eşitse, öyleyse her biri yüz Newton'dur. Şimdi sıra geldi T B ve T C'yi bulmaya. T B'yi ve T C'yi yukarıdan buluruz. Z B yerine yüz Newton yazarız. Gerekli işlemi yaparsak üç buçuk çarpı yüz bölü üç, yani üç yüz elli bölü üç, yani yüz on yedi Newton sonucunu elde ederiz. T B de T C'ye eşittir. Her ikisi de yüz on yedi Newton'dur.
Son soru. Şekildeki gibi mesnetlenmiş ve yüklenmiş olan kafes sistemin her bir elemanının taşıdığı kuvveti bulunuz. Evet, bu kafes sistem bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çubuktan meydana geliyor. altı tane kuvvet bulacağız. Mesnetleri de sabit mesnet. Yatay olarak iki tane yükle yüklenmiş. Bir kafes sistemi çözmeye başlamadan önce neye bakarız? İlk önce özel düğüm var mı? Ona bakarız. Var mı? Var. C düğümü özel düğüm. Peki düğüm yöntemiyle mi çözeceğiz yoksa kesim yöntemiyle mi çözeceğiz? Eğer bütün çubuklardaki kuvvetleri bulmamız isteniyorsa düğüm yöntemiyle çözmek daha uygundur. O halde biz bu problemi düğüm yöntemiyle çözeceğiz. Peki nereden başlayacağız? Hangi düğümden başlayacağız? Tabii ki bilinmeyen sayısının iki veya daha az olduğu düğümden başlayacağız. D düğümü mesela bilinmeyen sayısı iki tane olan bir düğümdür. İki tane çubuk var, başka bilinmeyen yok. D'den başlayabiliriz, başlayacağız. Mesnet tepkilerini bulmamız gerekmiyor. D'den başlarsak mesnet tepkilerini bulmamız gerekmiyor. Demek ki bir kafes sistemi çözmeye başlarken ilk yapacağımız iş mesnet tepkilerini bulmak değilmiş. Mesnet tepkilerini bulmadan da problemi çözebiliriz. Şimdi özel düğümün özelliğinden faydalanarak E C'nin sıfır, B C'nin de C D'ye eşit olduğunu görelim. Birbirinin doğrultusunda olan çubuklar eşit şiddette kuvvet taşırlar. Onlarla açı yapan çubuk da kuvvet taşımaz. Bu özelliği öğrenmiştik, biliyoruz. Şimdi D düğümünden başlayalım. D düğümünde yatay sağa doğru altı yüz Newton'luk yük var. İki tane de çubuk var. E D ve C D. Bu iki tane çubuğun ve altı yüz Newton'luk yükün oluşturduğu üçgen şekildeki gibidir. Yönlerini tahmin edelim kuvvetlerin. Başladığımız yere geri gelmeliyiz. Bileşkelerinin sıfır olması için başladığımız yere geri gelmeliyiz. Yönleri o şekilde olması gerekir. Yani C D'nin yukarı doğru, E D'nin de aşağı doğru olması gerekir. Başladığımız yere geri gelebilmek için. C D yukarı doğruysa basma, E D aşağı doğruysa çekme yönünde gösterilir.
Bu üçgen geometriden faydalanarak bir iki kök beş üçgeni ile benzer üçgen olduğu görülür. Bu üçgenin üçgenlerin benzerliğinden kolayca E D'nin ve C D'nin değerini görürüz. E D altı yüz Newton'un iki katıdır. C D de kök beş katıdır. E D bin iki yüz Newton çekme, C D bin üç yüz kırk iki Newton basma bulunur. C D kuvveti basma ise B C kuvveti de basmadır. Onu da yukarıya yazıyoruz. Şimdi geçelim E düğümüne. E düğümünün dengesinden iki tane bilinmeyen kaldı. O iki bilinmeyeni bulabiliriz. Onların yönleri belli değil. Yönlerini tahmin edelim. E C'nin de sıfır olduğunu biliyoruz. Yönlerini tahmin edelim. Toplam F X eşittir sıfır olabilmesi için B E'nin X bileşeninin negatif olması gerekir. Çünkü X'e iz düşümü olan iki tane kuvvet var. Birisi yük, dokuz yüz Newton sağa doğru. Öyleyse B E'nin iz düşümünün de sola doğru olması lazım. Yani B E'nin basma olması lazım. Bu kesin kanaat. Bu kuvvetlerin yönlerini niye görmeye çalışıyoruz? Şundan dolayı sağlama yapmaya yarıyor. Mesela B E'nin yönünü kesinlikle belirleyip yaptığımız hesaplamanın sonucunda sonucu negatif bulursak demek ki hesaplarda yanlışlık yaptık diye düşünürüz. Böylece sağlama yapmış oluyoruz. Evet, geçelim E A'ya. E A'nın da yönünün aşağı doğru olması gerektiğini görüyoruz. Neden? Çünkü Y'ye iz düşümü olan kuvvetlerin Y bileşenleri pozitif. E D'nin Y bileşeni pozitif, B E'nin Y bileşeni pozitif. Öyleyse E A'nın Y bileşeninin negatif olması gerekir ki toplam F Y eşittir sıfır olsun. Yani E A'nın çekme olması gerekir. Bunun da yönü kesinlikle böyledir. Yaptığımız hesaplamanın sonucunda negatif bulacak olursak demek ki hesaplarda yanlışlık yaptık. Toplam F X eşittir sıfırdan B E'yi buluruz. Toplam F Y eşittir sıfırdan E A'yı buluruz. B E eşittir bin iki yüz yetmiş üç Newton basma, E A eşittir iki bin yüz Newton çekme buluruz. Kaç tane çubuk vardı? altı tane çubuk vardı. altı tane kuvvet bulduk. Bitti. Kafes sistemin her bir elemanındaki kuvveti bulmuş olduk. Hoşça kalın.